Benim görevim burada biter. Bir kusurumu gördüysen affet abla.
Her şey için teşekkür ederiz İlyas.
Ne demek?
Hoşça kal İlyas.
Abi arada yanına geleyim de ders alayım. Kurtar bizi şu odunluktan.
Her zaman beklerim.
Abla.
Söyle.
Kırmızı kutuda ne var? Ne aldın abime?
Ya İlyas hadi git sen sevgilini bekletme.
Tamam. Haydi o zaman kendinize iyi bakın.
Vay Ayaz.
Oo, ne haber Mert?
İyidir. Siz de oteldeki Sevgililer Günü partisine mi geldiniz?
Ne şans ya. Baksanıza bütün eski arkadaşlar burada bu akşam. Hem uzun zamandır görmüyorduk seni de, iyi oldu bu.
Bizim başka planlarımız var ya.
Hadi ya. Eğlenirdik ne güzel.
Başka zaman artık. Size iyi eğlenceler.
Tamam o zaman görüşürüz.
Eyvallah.
Ya niye geldik ki buraya?
Ya sen takılma onlara. Biz zaten hazırlanıp çıkacağız. Hadi. Hep böyle çocuksu mu bakar senin gözlerin? Hep böyle içinde uzak bir ışık mı yanar? Bakışlarında beni dinlendiren bir şey var. Kıyısındaymışım gibi en sakin denizlerin. Bir yelkenliyim şimdi ben senin limanında. Fırtınalardan geldim. Sende dinleniyorum. Bu huzur, bu sessizlik hiç bitmesin diyorum. En eşsiz dakikalar sürsün senin yanında. Hiç yumma gözlerini. Işığın eksilmesin. Gündüzüm, aydınlığım, ipek böceğim benim. Güz bahçemde açılmış o son çiçeğim benim. Yorgun kalbim seninle elem nedir bilmesin. Ayırma gözlerimden çocuksu gözlerini. O sakin, o yalansız, o kuytu gözlerini.
Buyurun prenses.
Nereye gidiyoruz?
Bambaşka bir yere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.